Bu yıl reytinglerde büyük bir düşüş yaşadığı bilinen Survivor iki bin yirmi birin en çok konuşulan isimlerinden biri Ayşe Yüksel. Sezon başından bu yana gönüllüler takımının en iyi kadın yarışmacılarından biri olan Ayşe Yüksel hakkında bakın ortaya neler çıktı neler. Bu sene Survivor iki bin yirmi bir Ünlüler, Gönüllüler yarışmasında Gönüllüler takımında yer alan Ayşe Yüksel araştırılıyor. yirmi üç Mayıs iki bin tarihinde Düzce'de doğan Ayşe Yüksel'i Survivor'la tanıdıysanız geç kaldınız. O aslında bir sosyal medya fenomeni aynı zamanda. Ayşe Yüksel, TikTok videolarıyla da tanınıyor. Parkurlarda fırtınalar estiren Ayşe Yüksel Instagram'da ve TikTok'ta adeta bambaşka biri. Düzce Üniversitesi'nde spor yöneticiliği bölümünde ikinci sınıf öğrencisi olan Ayşe Yüksel, TikTok'ta eğlenceli videolarıyla tanınıyor. Çok güzel bir sesi olan Ayşe Yüksel birazdan göreceğiniz Yasin Obuz gerçeğiyle herkesi şoke etti. Neden mi? Ayşe Yüksel'in, eski Survivor, Yemekteyiz, Kısmetse Olur ve MasterChef yarışmacılarından Yasin Obuz'un, İstanbul City klibinde rol aldığı ortaya çıktı. Ayşe Yüksel klipte ufak bir sahnede görünüyor. Ayşe Yüksel, yirmi üç Mayıs iki bin tarihinde doğdu. Halen üniversite öğrencisi olduğunu dile getiren Survivor Ayşe Yüksel, ikinci sınıfta öğrenim gördüğünü belirtmektedir. Ayşe Yüksel, Düzce Üniversitesi'nde okumaktadır. Ayşe Yüksel mesleği itibariyle sporun içinden gelen bir yarışmacı olarak dikkat çekmektedir. Ortaokulda masa tenisi eğitimi aldığını söyleyen Survivor Ayşe Yüksel, ortaokul yedinci sınıfta haltere başladığını ve Türkiye'de üçüncü olduğunu belirtiyor. Ayşe Yüksel, halterdeki bu başarısını bir yıl devam ettirdikten sonra voleybola geçtiğini söylüyor. Survivor Ayşe, mahalli ligde tam altı yıl boyunca oynadığını belirtiyor. Ayşe Yüksel voleybol kariyerinin ikinci yılında tenis antrenörlüğüne başladığını ve dört yıldır tenis antrenörlüğüne devam ettiğini vurgulamaktadır. Yüksel, lisede basketbol okul takımında üç oynadığını söylüyor. Eğitimine halen devam ettiğini aktaran Ayşe Yüksel, Düzce Üniversitesi'nde bir yıl futsal oynadığını, yüzme dersi aldığını söylüyor. Yüksel aktif olarak tenis hocalığı görevini yürütmektedir.